Evet.
Bunu elimle çekmeyeydim.
I am fucking crazy.
Kanka bu dönem günü gününe.
Kızın güzelliğine bir bakın arkadaşlar. Şu.
Nisa'nın rujunu sürdüm. Ve Nisa benim çok güzel bir fotoğrafımı çekti. Siz de biliyorsunuz.
<gasps> Evet, şöyle bir şey.
Şöyle bir şey. <laughs> Hala atmadım. O gün bugün mü?
<laughs> Artık atsan mı?
Tamam atacağım.
Tamam.
Çok şey hissettim.
Sanki böyle rimel sürünce 3 kat gibi hissediyorum.
Evet kanka işte.
Şu renkler.
Yaprak dolundan koptu. Sonbahar bahane.
Sonbahar sadece bahane.
Koptu sonbahar sadece bahaneymiş.
Çek de oturacağım yanına.
Labubu.
Ya Juju. Bu şeytan iblis başı.
Şeytan iblis Pazuzu.
Ay aşkım sen neden bana saldırıyorsun? Bak elimi kapatacağım.
Oh! <laughs> Salak. Nasıl sinirlendirdi?
Biraz gergin. Kanka cidden şu an sandalyeyi falan kemiriyor sinirden.
Gör ki.
<laughs> Babamla kavga etmiş. Aşkım.
Oha.
Acıkmış olabilir mi?
Bugün grubun mesajlarını okumayan kişi Azra.
Ben hırka giyecektim.
Üzüldüm.
Aslında bendim o kişi.
Kanka ama soğuk hava 14 derece arkadaşlar, o yüzden.
Üzüldüm. Ders çalışmaya gidiyoruz. Saçlarımızı hepimiz topla topla. Grubun mesajlarını herkes okudu. Yanıma geçsem merhaba. Peki ben adım atarım. Taş değil. Buraya kütüphaneye git.
Gibi yapacağım.
Nasıl soğuk?
Su içeyim, ben bir su içeyim.
Nasıl soğuk?
Bir tane nene var ya hüpletiyor. Öldüm Azra.
Bayıldım. Dur kolyem görünsün.
Ne kadar beğendin?
Çok güzel oldunuz ikiniz de.
Çok güzel.
Bayıldım bu.
Diyor ki çalışmaya gidiyoruz.
Aha, ders çalışacağız.
Evet.
Aha, ders.
Valizimi de aldım. Elimde valizim, eşyalarım.
Valla ben de aldım. O da aldı. Ve yüklendik yani.
Vallahi valiz.
O ses o gün bugündür hiç susmadı, susmayacak.
Çünkü o ses biziz.
Cumhuriyet biziz.
Kütüphane planı Azra'dan çıktı. Hasta olmuş. Tweet'e benziyor. Göster kolunu.
Efendim abla.
Always bu telefonla konuşuyor. <laughs> Ay, sonunda yaptık.
Sonunda oraya geldik. Sonunda o Walkers'a geldik. Ama Beytepe.
Alp ne kadar mutlu. Alp ne kadar mutlusun?
Çok.
Güzel mi?
<gasps> Bayıldım sana.
Çok
Diyor ki Alp'i zorla.
daha çok lezzet bekliyorum diye zorla yemek aldım.
<laughs> Zorla yemek aldırdık Alp'e. İnşallah beğenir, yoksa 40 yıl lafını yapacaktım kanka.
40 yıl lafını <laughs> yapar. Yıl
<gasps> O dedi ben burada doyar mıyım dedi. Bu biraz yemek böyle dedi. Bu arada.
Evet. Hep sana.
Işık yanımda. Işık yanımda.
Alo.
Alo.
Alo. Alo. Ben bunun ne olduğunu biliyorum.
Ne?
Tablosu şu an. Evet. Buldum. Bu salata.
Bir araya gelince ben bunları tutamıyorum. Ben ne yapmalıyım? Bir Melisa zaten o top nokta.
Tuğba'nın ayakkabıları da Walkers.
O kral yani. O bir. Evet. İki
Bak ve.
Ayakkabı bağcıkları.
Tuğba'yla. Ne yapacağım ben bunları hiç bilmiyorum.
Tuğba'nın ayakkabıları da Walkers.
Bak Allah'ım. Tuğba Hanım gene çok iyi bir tercih. Güzel mi?
Fotoğraf çekilme gününde değil. Hani gülmemeye çalışıyorum ama yapamıyorum.
Ay duygulu.
Bir yerden bir
Bak hala şey yapıyor. Alp duygularını anlatır mısın?
Bir daha bir veriyorum.
Bekle.
Konuşsana buranın hakkında.
Buraya gelen net enayidir abi. Ya enayidir ya harcayacak çok parası vardır yani. Hiçbir açıklaması yok. Yani şu bol dedikleri şeye, şu bol dedikleri Aspava'ya gitsek hepsi sınırsız ortaya geliyor zaten. 400 lira verdi.
Arkadaşlar Tuğba çıldırıyor.
Ya bu cimrilik değil, parayı çarçur etmek yani.
Tuğba kızardı, rengi değişti.
Şey çok gülüyorum. Düşününce gerçekten pilav geliyor, salata geliyor.
Her yerden bir verdim, bir daha başka bir yer. Şimdi giderken de yol kenarına yıldız yapacağım. Bir tane yıldız.
Ay yanaklarım acıdı. Yanaklarım acıdı. Pilavı geç.
Çok mutluyum şu an.
Keşke pilavı çekseydik ya.
Tablacı salatası.
Tuğba diyor ki biz diyor buraya geleceğimize diyor peçeneye gideceğiz.
Peçenek abi. Peçenek tek seçenek. Bu da onların mottosu galiba.
Oo nasıl ben de uyum yaptım diyecektim.
Yok, onların kendi...
Şurayı çek, şurayı. Alo, şu karşıyı çek. Oraya gidelim de.
Şöyle bir şey oldu. Biz yemek yiyorduk Nisa. Sonra Alp yemedi.
Bir daha beni Koreli ve ip haricinde egzantrik yerlere götür.
Abi yemedi. Sonra herhalde acıktı ve dedi ki ben de yiyeceğim. <laughs> Gitti. Bir şey söyle.
Koktu ya, mide o su yukarı çıktı ya. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Çok utandım.
Tam bir enayi. Burada ne yapsam azdır yani.
Arkadaşlar nefes alamıyoruz.
Burada ne yapsam azdır.
Çok kötüyüz. Alp bizi gülme krizine soktu.
Gözümden diyor ki burada ne yapsam?
Bak azdır yani, azdır.
Kalktık dışarı gittik, sonra masamızı kaptılar. Ondan sonra biz buraya geri döndük, sigara içiyoruz. <laughs> Sigara içtiğini anladan artık. Bütün hepsini içmiş.
Alp'in bakışına.
Gülme ihtiyacını karşılamak için arada böyle yerlere gelip
Ve biz derste şöyle falandık yani bayılacaktık Tuğba'yla. Tuğba'nın enerjisi sıfırdı.
hiç enerjim o kadar yoktu ki.
Bir anda dedik ki Walkers. Ama bu arada Tunalı Şubesi çok güzel.
Ben çekemem.
Tunalı Şubesi. <laughs>
Çok, çok güzel. Param verin.
Alp'in bakışı.
Paramı geri istiyorum.
Paramı istiyorum ben.
Git söyle.
Hayır. Yemedim ki hala burada duruyor.
Gerçekten.
Sildi süpürdü.
Ben de katılıyorum ya hani. Onun yemeği o paraya asla değmediğine.
Evet bu arada. Aynen. Çünkü tavuk çok azdı ya. Azı da zaten tavuk boldu yani.
Tavuk boldu.
Ama bizimkiler çok güzeldi bence. Ben beğendim.
Ben tekrar gelip yerim mesela.
Ben de. <laughs>
<laughs> Enayi.
Alp'in bakışı.
Okulda bu parayla güzel bir yemek yiyip üstüne para da içebilirim. Para da içebilirim. <laughs> Kahve de içiyoruz. Ama ben memnunum yani, sana çok komik arkadaşlar.
Neyse. Evet, Alp'e denk geldi gerçekten. Kanka istemeyenim.
Ama suç tamamıyla Alp'in. Biz Alp'in seveceği şeyleri ona söyledik.
Biz de beleş çayımızı içeriz.
İçeriz.
Hadi bakalım.
Bir tane sandviçi ikiye böldüm. <laughs> Bakayım tamam. Hayır. Sansür.
Abi Nisa'nın sandviçinden 10 tane yiyebiliyordum ya.
Ben de bugün
Bu 400 lirayı düşünüyorum.
Ne? Ne diyor?
Bir tane sandviçine 10 tane. Hayır. Ben sana dedim ki o diğer
Yürüyor yürüyen yürüyen yürüttüler işte bizi.
Kruvasanlı ve sosisli şey.
sosisli şeyi ye.
Sosisliyim, sosisliyi de yerdim ben.
Bak atmosfere bir bak nasıl güzel burası.
Değil.
Abi bir de asla.
Değil. Ve benzeri. VB ekleyelim oraya. Hemen.
Ben Tuğba'nın kapısını açıyorum.
İnanamıyorum.
Alp benim kapımı açıyor. Teşekkür ederim. Hayat.
Şey?
Video çekmeyi unuttum.
Ya öyle çekme. Ben kendimi göremiyorum. Bugünkü ilk yemeğimi yedim.
Tutturdu, işten çıktım. Tutturdu bana diyor ki gel, ne oluyor lan orada bir kalabalık var. Tutturdu diyor ki gel bana bir yemek yiyelim.
Eyvah ben.
Dedim tamam yiyelim. Yedik işte.
Ben mi tutturdum? Sen kendini tutturdun yemek yemişten çıktın diye.
<laughs> Neyse yedikten sonra biz de yurda gideriz. Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.
Hadi bay.
Bunlardan yemek ister misin?
Tadına bak.
Bunu mu?
Evet. Benim favorim hangisi? Aferin sana.
Çünkü bunu ilk defa söyledim. Bunu her zaman söyledim.
Yo, bunun sebzelisini yiyorduk zaten de bu tavuklu. Tavuğunu ben daha bulamadım ama.
Ben buldum.
Nasıl güzel ya. Bu kız hukukçu ya. Baksanıza şuna. Şu güzelliğe.
Ben de seni çekeyim. Hira mı ağlıyorsun? Oh my god.
Nasıl?
Ne güzel kızlar var.
Kütüphane günlükleri.
Kütüphane kombinimizi yaptık.
Bakalım kaç saat çalışacağız. Gel.
Aksama. Sundum ya sana ya sana.
Biz böyle yürürken genelde sen arkada kalıyordun, Sema benim yanımda oluyordu ya.
Şema yok, ben yine arkadayım. Dur bir gözlük takayım, ağladım böyle.
<laughs> Bugün hedefimiz benim kombinime daha çok yakışıyor olsa ki.
Dur tam yok. Her şeyimi benim kombinime yakışıyor diye aldı ya.
Her şeyi always, always always çöküyorum kanka. Ha tamam.
Sen benimsin.
Ben aşk. Neden bu kadar krocasın? <laughs> Nana, biz bugün kaç?
Hı.
8 saat ders çalışmayı düşünüyoruz.
8 saat.
Hı hı.
Aha, saat 1.
Evet.
10'da falan çıkacağız kütüphanede.
Oha. Neyse işte ben güncelleyeceğim sizi.
Bye.
Bye. Bakayım ne tatlı kediler var.
Hı, nasıl tatlı.
Maşallah. Nasıl uslu uslu uslu.
Sen ki çok seversin böyle kedileri. Oh my god.
Salak kızlar var.
Baş. Ben değil. Ona perde.
Arkadaşlar şu kitabın kalınlığına büyüklüğüne bakın. Kolyemi çaldı.
Ha onu gösterecektim. Bakın ki artık benim kolyem bu. Bakalım ne yapacaksınız?
Ben de size defterlerimi göstereyim.
Ben de size defterlerimi göstereyim. Bir pembe, bir de sevgili. Şöyle mi çeksek? Ben ayarlarım var.
Sana oda kapattırdım. Ne kadar iyi bir arkadaşım.
Evet. Evet, çok iyi bir kız.
Bakın.
Hep ders çalışıyorum.
Koskocaman oda. Aynen. Bir tane hocam var. Saygıdeğer hocam. Bir slaytı 131 sayfa. Ben daha 95'teyim.
Ve birinci slide. Kaç slide var?
6.
Oh my god. Hepsi mi 130 sayfa?
İnşallah değildir.
İnşallah.
<laughs> Bakalım. Öyle. Azar mesela bir şeyler.
Yok yok, anayasa çalışıyorum.
Anayasa mı? O kadar taşıdın şunu.
Alttan.
Niye ceza çalışmıyorsun?
Çalışacağım ikinci olarak.
He, tamam hadi bakalım.
Sesim çok kötü.
Oda değiştirdik.
Odamız hayırlı olsun.
Yeni odamız hayırlı olsun.
Kılıfım nasıl?
Kimden çaldın? Onu bana Buğra verdi bu arada.
Ne oldu?
Sen ona fırlat onu.
Hem oradan alayım hem oradan alayım.
Sen hem ona gitmiyorum canım.
Oh my god.
Gitmiyorum.
Kombin harika ya abla.
Biraz daha şey mi olması lazım? Çok güzel oldu.
Ne yapacağız?
Olsun abla. Gidelim.
Kanka bunu kır. Allah rızası için kır ya.
Niye? Ne oldu? Patladı.
Güneş bana geliyor. Verin artık.
Dilber bacı olay. Çok ya, bu gözlük de çok güzel ve sana da çok yakışıyor.
Ben takacağım.
<laughs> Gözlük dönüyoruz şu an aramızda ya.
Bir bırakmayın, gözüm kör olsun, tamam.
Hırsız artık falan. Dilber dedin ona laf arasında konuşurken evet. Ağzına dolanmış. Evet kanka ya, Dilber dedim ya.
Adım Dilber'e çıktı ya. Ablam da bana Dilbar der. Bizim bir tane Arap komşumuz vardı. Onlar Dilbar diyormuş, tamam mı?
Dilbar.
Dilber yok onlara, Dilbar diyorlar. Ablam da hep bana Dilbar. Bir de öyle kayıtlıyım telefonumda.
O barbar gibi oldu var ya. Dilbar.
Vallahi telefon.
Ay dur.
Çok iyi. Ben zamanlayıcı kırmadım.
Kim basacak? <laughs> Anişo.
Sala. Aytöl. Şuradan.
Evet.
Aytol.
Aytöl.
Geçen gün bir tane daha şey vardı.
Bunu ko.
Neydi?
Konu
Konu bu.
<laughs> Konu bu, tamam.
5 10 10 5.
Bu grupta hep
Tuğba'yla doğru. Tuğba'yla hiçbir tane.
dışlanan kişi benim.
Hayır sen değilsin. Tuğba'yla doğru hiçbir fotoğrafım yok arkadaşlar. O yüzden. Yok ya, hep Nisa'yla ne ya maymun gibi ya da şey böyle hani <laughs> falan yani. Aynen. Ya da güzel videolarımız var.
Bizim arkadaş 3-5 arkadaş grubumuz var ve en çok dışlanan kişi benim.
Gözükmüyoruz bizlerden.
Niye böyle bilmiyorum. Ne yapacağım ben şimdi sizi?
Fotoğrafını çekeceksin.
Hangisiyle? Bu refleks.
Bugün Nisa'yla topuklu bot giydik. Aa evet. Göster Tuğba.
Tuğba dedi ki tek kalacağım dedi. Giy dedi. Hemen giydim.
Dedim ki Nisa benim anksiyetem tutar sen git. Ve sınıfa geç kaldım, şu ayaklarımı sürerek giriyorum ses çekiyorsun diye.
Yoklamayı verecek tamam mı? Şöyle yürüyor bir de bana bakıyor böyle.
Şöyle.
I ain't got a dime in these old worn out jeans, so I stop,
Eşyalarını Coşkun alsın da ben şu an video açık mı? Ne kadar kuduruk ya. Salak öyle değil.
I'll go back to being I'll pick up 10 spot in Prescott, I know right.
<laughs> Hadi gidelim oğlum.
Şimdi Sema, ben, Tuğba bakanlığa baskına gidiyorum. Ay.
Baskın bakalım.
Nişan.
Eller yukarı,
Ay abi baktı zaten güvenlik abi. Şeye gidiyoruz. Ay bu ne? Buralarda bir şeyler çıktı.
O ne be?
Bak sarı sarı.
Falan var.
Yo.
Ziyaret etmeye gidiyoruz.
Ya bir anda oluyor kuzum.
Bir bakanlık çayı içeceğiz. <laughs> Özledik değil mi?
Yes.
Ben hep Türk kahvesi içiyordum bu arada.
Oh my god.
Bir şey diyeceğim, Türk kahvesi mi <laughs>
Ya sen benim yaşam standartımla yarışamazsın ya.
Sebil de su vardı.
Çok şükür. Zengin olduğumuzun belirtileri olacaktı tabii ki. <laughs>
Gönlümüz zengin.
Tabii ki de olan şu kızın güzelliğine bir bakın. Nasıl güzel. Baksanıza şu bilekliklere. Nasıl güzel, nasıl güzel.
Eskişehir'den aldım.
Bugün günlerden salı. Gizem'den ayrıldıktan sonra çekmedim galiba. Yurda geldim, slide yaptım falan. Şimdi bugün kalktık, işe gidiyoruz.
Drifting cowpoke.
Bizi Tuğba arabayla bırak.
Nereye bıraktın Tuğba arabayla bunları?
Metroya bıraktı sanki ya.
<laughs> Tuğba'yı zaten tırmalayan tırmalayan. Tamam. Tuğba senin altına giriyor.
Eğer o gün beni istememişsen bunu çok sonra görebilmişsen olur.
Bunu da videoda söyledim.
Jaguar gibi kedi.
Ya sizi bir yerden tanıyor muyum?
Ama.
O bilmiyorum, ben öyle yapıyordum. <laughs>
Kendinin çantaları falan da geçiriyor. Kafasına geçirme hastalığı var kızımızın.
Minnacık bir kız ya.
Gerçekten küçücük.
Küçücük kız.
Küçük bir kızım zararsız.